Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Rocky Rabbit Airdrop'undaki en son gelişmeleri inceliyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Proje artık listeleme haberini duyurdu diyebilirim. Bu bizler için güzel bir haber. RABBİTCOIN isminde kısaltması olarak da RBTC diye bir kısaltması var. Böyle bu isimle kendi coinlerini çıkaracaklarını ve bunu 23 Eylül'de yapacaklarını onayladılar ve 23 Eylül'de aynı şekilde bizlere bugüne kadar yaptığımız işlemler karşılığında bu coinle beraber bir airdrop da yapacaklar ve bizler direkt olarak aynı Dogs'ta Notcoin'de olduğu gibi borsaları çekip alım satım işlemlerimizi yapabiliyor olacağız. Şu an olarak baktığınızda yapabileceği en büyük gelişmelerden birisi bu zaten. Bir projenin en güzel noktalarından birisi de bu olacaktır diyebilirim. Şuradan botu bilmeyenler varsa bottan da bahsedeyim. Zaten mantığı birazcık hamster'a benziyor. Birazcık farklı yönleri vesaire var. Saatlik kazancınız var. Bunu arttırma yönünde ilerliyorsunuz. Burada mine kısmından kendinizi geliştirebiliyorsunuz şu kartları ama bunların her birinin gelişmesi birbiriyle bağlantılı diyebilirim. Mesela şu kart kilitli, bunu yükseltmek için diyor git warm up'ı yükselt. İşte warm up'ı yükseltebilmen için diğer, yani mesela şunu yükseltebilmem için öncesinde şunu yükseltmem lazım. Bunu yükseltmem için bunu yükseltmem lazım diye hepsi birbirine bağlı. Örnek olması açısından bunu yükseltiyorum, diğeri açılıyor. Diğerini yükseltiyorum, öbürü açılıyor ve bu şekilde sırasıyla hepsini basarak saatlik kazancınızı ve kart seviyelerinizi arttırıyorsunuz. Bu şekilde liginizi de arttırıyorsunuz. Ligi nasıl arttırıyorsunuz onu da göstereceğim. Şu misal seviyeyi tamamlayalım ve mesela burayı tamamladıktan sonrasında bir sonraki kısma geçeceğim. Bu sefer oradaki kartları basacağım. Geleceğim misal buradaki kartları basacağım. Buradaki kartları bastıktan sonrasında turnuva kısmı var. Bu turnuva kısmındaki şu kartı yükseltebiliyor olacağım. Misal gidelim hep beraber şu kısımdaki kartları da basalım. Hani sizin görmeniz açısından. Zaten mantığı çok zor bir bot olmadığı için farmlayabilirsiniz. Şunu sorabilirsiniz. Ayın 26'sına işte yaklaşık bir aylık bir süreç var. Bu süreçte farmlayalım mı? Evet, farmlayın. Hiç başlamadıysanız da başlayın. Çok zor bir mantığı yok ve çok fazla vakit alacak da bir şey değil. Dolayısıyla yapın, kenarda dursun. Bunun içerisinde de kombolar vesaire var. Zaten paylaşılıyor. Oradan bulabilirsiniz direkt olarak. Mesela şunu da fullledikten sonrasında turnuva kısmındaki kartı yükseltebiliyor olacağız. Geldik turnuvadan level 10'u yükseltmişiz zaten. Level 11 olan kartı yükseltiyoruz ve pardon 11'deymiş. Neyse, şu kartı yükseltiyoruz ve amacımız bu sefer bu kartı 10 level taşımak. 10 levele taşıdıktan sonrasında diğer kartları bir sonraki levele yükseltebiliyor olacağız ve bu şekilde ilerlediğiniz bir şey var aslında, mantığı var. Mesela ben şu an daha fazla yükseltemiyorum. Neden? Çünkü elimdeki para yetersiz. Param yeterli olduğunda gelip bunun seviyesini basmaya devam edeceğim ve seviyesini fullledikten sonrasında dediğim gibi şuradan gelip tekrardan diğer kartları basmaya gidiyor olacağız. Buradan claim var. Buradan belli aralıklarla size puan veriyor. Mesela 45K verdi bana buradan, işte 38K verdi. Bunları zaten kartları yükselttikçe açabiliyorsunuz. Haberiniz olsun.
Şurada da mesela diğer şeyler var. Bunları yükselterek de saatlik kazanç aynı şekilde kazanabiliyorsunuz. Genel olarak mantığı bu şekilde. Burada önemli olan şey aslında airdrop'un öncesinde, hatta şuradan airdrop sekmesine girdiğinizde airdrop yapılmadan öncesinde şu battle kısmının açılacağı yazıyor roadmap'inde ve büyük ihtimalle de bu 26 Eylül'e kadarki süre içerisinde bu şeyi açacaklar. Battle kısmını açacaklar. Burada diğer kullanıcılarla aynı diğer botlarda olduğu gibi 1 vs 1 vesaire atabiliyor olacağız ve oradan da belli başlı puanlar kazanacağız. Bunlar da airdrop'ta önemli olacaktır diye düşünüyorum. Zaten bu battle kısmı açıldığında tekrardan videosunu çekip sizleri bilgilendiriyor olurum. Genel olarak baktığınızda mantığı bunun üzerine kurulu. Hani tıklama falan var ama tıklama çok önemli değil tabii ki de. Earn kısmından klasik görevler yapabiliyorsunuz. Bu görevleri tamamlayabilirsiniz. Zaten onun dışında da başka yapabileceğiniz bir şey yok. Hani şu an airdrop süreci yaklaştığı için ve böyle önemli bir gelişme olduğu için göstereyim dedim. Ben çok fazla projenin üzerine durup da farm yapmamıştım. Ne yalan söyleyeyim. Zaten şu mine kısmından ve işte benim saatlik kazancımdan az buçuk bunu anlayabiliyorsunuz ama şu andan itibaren bu son 26 günlük süreçte ben de birazcık yoğunlaşacağım. En azından nereden ne yaparsak kârdır diye düşünüyorum. Sizler de katılabilirsiniz eğer isterseniz diyelim ve yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veyahut Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.